Yemek yerken çek dediler abi, o yüzden çekiyorum. Ercan Burger'deyiz. Evet, bizim kola abi, Cenk abinin Fanta.
Ben Fanta.
Fanta söyledim sana abi. Sağ ol. Hamburgerini de ye abi. Bunun hamburgeri çok güzel. Ye ya, götür. Götür abi. Heh. Sakın tuz yok mu abi bizim? Tuz var mı? Bir tuz istesene be. Bir tuz evine al. He? Ne var kardeşim istiyorum.
O kadın kim senin orada kahvede oturan?
Tanımıyorum o kadını abi. Sen gösterdin bize. Nasıl abi? İyi mi? Değil mi?
Ha,
Pamuk gibi. Ketçap mayonez seviyorsan sık abi.
hı. Televizyon inmedi bugün. Niye böyle?
Soğuk hava. Ne yapacak ki abi ya? Seviyorsan sıkayım abi yanına.
Hı.
Patatesini batırsın. Ketçap da sıkayım mı abi?
Hı.
Dur ketçap da sıkayım sana abi.
Evet, bir daha kimseye kimlik göstermeyeceğim.
Göstermesin, ifşa ediyorlar. Gösteriş olsun diye çekmiyorum abi. Görmek istiyorlar diye çekiyorum.
Tamam.
Bunda gösteriş olmaz.
Heh.
Heh, sıktım abi. Ketçabını da sıktım abimizin. Sakın sen de sık ketçap abi. Tuz getirdi mi? Ha, böyle mi veriyor? Bir şey söylemek ister misin Cenk abi?
Yasaklar geldi işte.
Burada oturup yemek bile yemeyeceğiz yani böyle giderse, değil mi abi?
Herkes böyle olacak, ondan korkuyorum.
Ondan sonra abi
Millet birbirini bulacak.
kötü değil mi abi?
Bugün Kuştepe'nin çöpçüsü bile hiç kimse de yok diyorlar. Bir ay böyle daha giderse millet ateş edecek, birbirine silahla vuracak, gasp artacak, hırsızlık artacak.
Bir ay daha diyor böyle olursa hırsızlık mı artacak diyor abi.
Hem gasp artacak hem hırsızlık, evleri soyacaklar diyorlar.
Kuştepe'nin çocukları mı diyor?
He.
Vay be. İyi abi. Kapatayım abi videonu.
Hı.
Biz de yemeğimizi yiyelim. Cenk abimizle beraber yemekteyiz.
Bugün Vedat çekti, Vedat'a teşekkür ederim.
Vedat mı çekti? He. Ne dedi?
Hı?
Ne dedin abi?
Sen ünlüsün diyorlar, her şeyi biliyorsun diyorlar.
Doğru, doğru. Tanınıyorsun abi, seviliyorsun. Hayırlı akşamlar herkese. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İstediler diye vallahi çektim Cenk abi yemek yerken yoksa çekmek istemedim.